Sessiz sedasız Bankalar Birliği'ne şöyle bir yazı gitmiş. Yani bir yerlerde okumuştuk. Yani böyle bir şey geliyor diye ama bunun başlatıldığının sinyali gelmemişti. Bir iki haber çıktı. Haberi çıktıktan sonra bir iki yere baktık. Yani bazı sayfalar mevcut. O sayfalara baktığınız zaman orada sessiz sedasız Bankalar Birliği'ne bu yazının gittiğini görüyorsunuz. Hükümet diyor ki HMRC ile beraber bundan sonra diyorlar haftalık nakit olarak cash dediğimiz parayı 500 pound'dan fazla para çeken hesapları bize bildireceksiniz. Big Brother bizi gözetliyor. Dijital Currency'ye hoş geldiniz. İşler sarpa saracak baylar. Bakın bu tür söylemlerin başlayacağını birçok şeyi tahmin ediyor, biliyorduk, görüyorduk. Ama 1-2 yıl var diye düşünüyordum ben. Ama görünen köy kılavuz istemez. O adamlar bu işi hızlandırıyorlar. Dijital currency'yi hızlı bir şekilde hayatımıza sokacaklar. Ve cash'i tamamıyla ortadan kaldırma planları bunlar tamamıyla. Yani istediğiniz kadar uğraşın. Bu işi başaracaklar. Ve şu anda dedikleri bir şey var. Haftada, işin gerçeği rakam tam 420 pound. Hatta 419 pound 99 penny. <laughs> 420 pound tamamıyla haftada bu paradan daha fazla çekenleri bize bildirin diyorlar. HMRC ıvır zıvır. Hükümet. Artık hangi departmana bildirilecekse bu iş. Ve bankalar sizin hakkınızda her para çekilişinizde, yani 500 pound deyin siz ona, haftada 500 pound çektiğiniz anda size bir flag açacaklar. Ve işin gerçeği birçok insanın kabullenmediği, <clears throat> görmek istemediği CIFAS dediğimiz kredilendirmeye de sokabilirler sizi. Mesela İngiltere'de CIFAS'a yakalandıysanız 6 yıl, 7 yıl boyunca, yani bakın blacklist'e girmekten daha kötüdür CIFAS. Sizi CIFAS'a sokacaklar. Aa, bu bayağı tehlikeli bir şey. Aklınız olsun. Ya hava çok güzel, bakın manzara çok güzel. Benim yapacak inanın bir şey yok. Bir suçum yok. Gerçekten bir suçum yok. Ama manzara güzel. Hayat güzel. Yaşamaya değer. Mutlu olmaya değer. Bir şekilde mutlu olmanın yolunu bulmak zorundasınız.
Yani şeyden sonra Eylül ayından itibaren, hatta bir iki kişi paylaştı, onu bulacağım, koyacağım yukarıya ya da bir yerlere, şurada bir yere, o şey ufak bir alıntısı yani şeyin değil. TikTok söylemi ama yani gerçek anlamda gerçekten buna Eylül ayı gibi başlayacaklar. Bankalar yavaş yavaş HMRC'ye evet bu adam haftada 500'den fazla cash çekiyor, 419 pound 99 penny'den daha fazla para çekiyor regular olarak demeye başlayacaklar. Bu ne demektir? Siz de tahmin edin. İş yeriniz varsa hele çok iyi anladınız siz o işi. Allah hepimizin sonunu hayretsin. Ama her şekilde aynaya bakın, her zaman söylüyorum. Hava güzel, hayat güzel, siz de güzelsiniz ve muhteşem bir hayat sizi bekliyor. Gerçekten aynaya bir bakın, göreceksiniz ne kadar muhteşem bir insan olduğunuzu. Bayanlara zaten lafımız yok.